Yazı, sorgusuz sualsiz kabul ettiğimiz bir kavram. Milattan önce üç binli yıllarda Mezopotamya'da icat edilmişti.
The process of writing first got off the ground for administrative reasons, where there was too much to keep control of in any other way.
Düzenlenmesi ve denetlenmesi gereken birçok şeyin bulunduğu bu ortamda, yazı yazma süreci idari nedenlerden dolayı ortaya çıkmıştır. Daha çok çocuksu ve çizgisel, örneğin bir kuşun kuşa benzediği ve kuş anlamına geldiği çizimlerden oluşan en erken dönem işaretlerini piktogram olarak adlandırırız.
The very earliest signs were what we call pictographs, where you have a linear, rather infantile sketch of a given thing, like a bird. It looks like a bird, and it means bird.
Fakat Mezopotamya'da gerçekleşen ve eşsiz olan şey, yazı üstüne ilk defa denemeler yapan bu insanların, objelerin neye benzediğine dair semboller çizmek yerine ne şekilde seslendirildiklerine dair semboller çizebileceklerini düşünmeleriydi.
But what happened in Mesopotamia, and uniquely there, is that the early people who were experimenting with writing had the idea in their minds that you could draw a symbol, not for what it looked like, but for what it sounded like. And once this, once this uh, crucial step had taken place, uh, they very rapidly developed a whole range of signs which they could use to spell out the sound of their language.
Bu önemli adım atıldıktan sonra dillerinin nasıl seslendirildiğini yazıya dökebilecekleri eksiksiz bir simge setini hızlı bir şekilde geliştirdiler.
Yazıcılar bir kamış keserek ve ayrı ayrı çizgiler oluşturmak için bu kamışı kilin yüzeyine bastırarak semboller çiziyorlardı. Kamışın kilin içine doğru her bastırılışında kenarında çivi şekilli bir çizgi oluşuyordu. Bu yazı on dokuzuncu yüzyılda modern araştırmacılar tarafından ilk defa fark edildiğinde ona Latince'de çivi anlamına gelen cuneus terimine istinaden cuneiform, çivi yazısı adını verdiler.
It is perhaps in some ways the most momentous achievement which Homo sapiens has come up with, the, the idea that you can make a set of signs on a surface which other people would recognize, and from that get the words of their language.
Bu yüzeye başkalarının anlayabileceği ve dillerinden sözcüklere erişebileceği bazı semboller çizme fikri, bazı yönlerden Homo sapiens'in en büyük başarısıdır. Sonuçları günümüzde bizler için hala kritik öneme sahip çok ciddi ve muhteşem bir keşiftir.
It's a momentous and most wonderful invention, the results of which are still crucial to us today.
Mezopotamya'nın yazıyı keşfetmesinin etkisini önemsememek imkansızdır. Yazı Yakın Doğu boyunca hızlı bir şekilde yayıldı ve antik dünyanın piktogram ve hiyerogliflerinin süratle yerini aldı. Doğudaki karşılığı alfabe ile yazı, Yunanca, Latince, sonrasında da Arapça yoluyla dünyanın geri kalanına yayıldı. Mezopotamya'da yazının kullanım alanı giderek genişledi ve idari amaçlı ilk kullanımından sonra hikayelerin kayıt altına alınmasında da faydalanıldı. Mezopotamya edebiyatının ilk ve en büyük hikayelerinden biri Gılgamış Destanı'dır.
This piece of clay from the Library of Assyria is, is one of, one of the bits of the story of the Epic of Gilgamesh.
Asur Kütüphanesi'nde bulunan bu kil tablet, Gılgamış'ın hikayesinin ve Gılgamış Destanı'nın bölümlerinden biridir.
And the Epic of Gilgamesh is a classic example of what you might call a Hollywood story.
Hollywood hikayesi olarak da adlandırabileceğiniz klasik bir örnek. Bir kahraman var.
You have a hero, he has his adventures, there are monsters, there are beautiful women, there's treachery, there's friendship, there's adventure, there's the flood, and everything all mixed up in one great narrative.
Maceralar yaşıyor. Canavarlar, güzel kadınlar, ihanet, dostluk, serüven var. Selden bahsediliyor. Ve hepsi muhteşem bir hikayede bir arada sunulmuş.
Bölümlerinden birinde Gılgamış, aşk tanrıçası İştar'la karşılaşır.
Ishtar decides that she wants to seduce Gilgamesh, and in this rather lively and um, uh, funny uh, description, Gilgamesh uh, spurns her, and here he lists in a whole series of incriminating paragraphs the disastrous fate of her, her earlier lovers.
İştar, Gılgamış'ı baştan çıkarmak istediğine karar verir. Ve epey canlı ve eğlenceli bu betimlerde Gılgamış onu geri çevirir. Burada, bu suçlayıcı paragraflarda önceki sevgililerinin feci kaderlerini sıralar.
Sen gençken eşin olan Dumuzi'ye yıllar boyu bitmek tükenmek bilmeyecek gözyaşı bahşettin. Çobanı sevdin. Fakat gazabını esirgemeyip onu kurda çevirdin. Böylece kendi çoban oğulları gelip onu kovdu ve kendi köpekleri ona saldırdı.
Gilgamesh's argument is, if I give in, what will you turn me into?
Gılgamış'ın argümanı ise eğer boyun eğersem beni neye dönüştüreceksin olmuştur.
I'll not have anything to do with it. She gets very angry. You have to imagine you have Ishtar um, slamming the door at the end of his conversation and walking out in a huff.
Konuşmasının sonunda filmlerdeki gibi kapıları hiddetle çarpan ve asık bir suratla oradan ayrılan İştar'ı hayal etmelisiniz.
Exactly like in a movie.
Gılgamış, milattan önce üç bininci yılda yaşamış bir Mezopotamya kralıydı. Gerçekten yaşamış birini bir hikaye döngüsünün içine yerleştirmek daha sonra Homeros gibi Yunanlılar tarafından uygulandı.
The whole idea of the Homeric sources that people know so well measure up um, in a very intriguing way with this Babylonian example behind them.
İnsanların çok iyi bildiği Homeros hikayelerinin ana fikri bu Babil kökenli örnekle şaşırtıcı şekilde örtüşmekte. Arkasında yatanın aynı türden bir edebiyat olduğunu, aynı fonksiyona sahip bulunduklarını görebilirsiniz.
You can see it's the same kind of literature and the same kind of function.
Gılgamış Destanı bilinen ilk edebi eserlerden biridir. Tarihi Homeros'tan bin dört yüz yıl öncesine uzanır.
They set us on the road, if you like, of, of literacy and literature from uh, really a very remote five thousand years ago.
Çok uzun zaman önce okuma yazma ve edebiyat yolunda ilk adımlarımızı atmamızı sağladılar. Bu yola yaklaşık beş bin yıl önce çıktık.
It was already on the way.
İnsanlar iki bin yıl önce çivi yazısını kullanmayı bıraktılar ve dünya bu yazıyı unuttu. Antik metinlerin çözülmesi için çivi yazısı tabletlerinin arkeologlar tarafından on dokuzuncu yüzyılda bulunmasını beklememiz gerekiyordu.
As soon as we started to translate these cuneiform texts, we realized that actually this was a rich and wonderful and sophisticated world, a world where there were great cultures, where belief systems were incredibly nuanced and various.
Bu çivi yazısı tabletleri tercüme etmeye başlamamızla beraber, dünyanın gerçekte zengin, olağanüstü ve karmaşık olduğunu, büyük kültürlere sahip, inanılmaz derecede incelikli inanç sistemlerinin yaşandığı bir dünya olduğunu fark ettik.
Bu, Batı medeniyetinin kökenlerinin Yunanlılar ve Romalılara dayandığına inanıldığı bir dönemdir.
This was a period in which the origins of Western civilization were thought to begin with the Greeks and the Romans, and the thought of having to rethink ancient history and really double the length of human civilization from beginning in about five hundred B C with the Greeks to beginning in three thousand B C was just too much to contemplate.
Antik tarih hakkındaki kabulleri yeniden gözden geçirmek ve uygarlığı milattan önce beş yüzde Yunanlılar yerine milattan önce üç binli yıllarda başlatıp süresini iki katına çıkarmak, altından kalkması çok zor bir süreçti.
And it's taken us a hundred and fifty years or more really just to assimilate the doubling of human history into our own self-identities.
Ve de benliğimize işlemiş insanlık tarihini sadece özümsemek için yüz elli yıldan fazla bir süre geçmesi gerekti.
Antik Yunanlılar çivi yazısını okumayı biliyorlardı ve Doğu'nun antik bilgeliklerini takdir etme ve özümseme konusunda bir zorluk yaşamamışlardı. Günümüzde British Museum'da sergilenen Babil harabelerinde bulunmuş bir çivi yazısı tablet, Yunanlı bir bilginin Babilce öğrenmek için gösterdiği çabaların olağanüstü kanıtıdır.
What you have is your Babylonian school exercise on the one side, and then on the back you have a transcription into Greek letters of those signs.
Bu gördüğünüz, bir tarafında Babilce yazılmış okul egzersizi, diğer tarafta da bu işaretlerin Yunanca sureti. Örneğin burada kanal, büyük kanal, küçük kanal, hendek ve sulama terimlerinin çivi yazısı şeklinde yazılmış.
So, for example, you've got one which has words for canal, big canal, small canal, ditch, irrigation, Babylonian words in cuneiform writing.
Babilce karşılıkları ve arkasında da muhtemelen bu işaretleri hiçbir zaman hatırlamayacak ve hatırlamaya çalışmaktan bıkmış Yunanlının bunları Yunan harflerine dönüştürmesidir.
And on the back, the Greek person who probably could never remember these signs, got really fed up with trying to remember them, has transliterated them into Greek letters on the back.
Arka tarafta Sümerce ve Babilce kelimelerin aynı, kopya çeker gibi Yunan harfleriyle yazılmış.
The very words in Sumerian and Babylonian are spelled out in Greek letters on the back as a kind of crib.